Bu videoda gerçek anlamda nasılsın yerine kullanabileceğim 5 kalıp paylaşıyorum seninle ve hemen başlıyoruz. En meşhur kalıp keyfe haluka. Keyfe haluka. Bu kalıbı eğer bu şekilde söylersek Fusha'ya göre veya modern standart Arapçaya göre söylemiş oluruz. Ve evet, keyfe haluka diyoruz. Ancak çok önemli bir ayrıntı var. Bu durumda özellikle bir erkeğe konuşmuş oluruz. Yani karşımızda bir erkek var. Eğer karşımızda bir bayan var ise ona keyfe haluka değil, keyfe haluki deriz. Birincisinde keyfe haluka, ikincisinde keyfe haluki. Ancak bu ikisindeki söyleme şekli modern standart Arapçaya göre veya fasih Arapçaya göre. Eğer günlük Arapçaya göre söylemek istersek keyfe haluka demiyoruz. Keyf halek diyoruz. Tekrar söylüyorum. Keyf halek. Keyf halek. Ve bayan için de aynı durum geçerli. Keyfe haluki değil, keyf halik diyoruz. Keyf halik. Keyf halik. Ve her ikisinde harfiyen çeviri halin nasıl veya durumun nasıl. Bu kalıptan farklı versiyon olarak sadece keyfek demek. Keyfek. Keyfek. Ve bu durumda bir erkekle konuşmuş oluruz. Eğer bir bayanla konuşuyorsak keyfek değil keyfik diyoruz. Tekrar söylüyorum. Keyfik. Keyfik. Birincisinde keyfek, ikincisinde keyfik. Ve bu şekilde harfiyen çeviri nasılsın olmuş olur. Buna ek olarak keyf halek yerine keyfel hal diyebiliriz. Keyfel hal. Keyfel hal. Ve harfiyen çevirisi hal nasıl veya durum nasıl. Ve bu kalıptan farklı bir versiyon olarak keyfel ahval diyebiliriz. Keyfel ahval. Ve burada çoğul kullanmış oluruz. Onun için harfiyen çevirimiz haller veya durumlar nasıl. Önemli kalıplardan biri keyfe sahha. Keyfe sahha ve keyfe sahha kalıbı harfiyen sağlık nasıl anlamına gelir. Ancak nasılsın olarak kullanılır. Bu kalıptan farklı bir versiyon ise keyf sahhatek. Keyf sahhatek. Keyf sahhatek. Ve bu durumda sağlık nasıl değil, sağlığın nasıl anlamına gelir. Ayrıca bu anlamda keyf amil ve keyf maşi diyebiliriz. Birincisi keyf amil. Keyf amil ve harfiyen çevirisi nasıl yapıyorsun ve evet nasıl gidiyor olarak çeviriyoruz. İkinci kalıp ise keyf maşi. Keyf maşi. Keyf maşi. Ve bu kalıbın harfiyen çevirisi nasıl gidiyorsun ancak genel anlamda nasıl gidiyor olarak çevrilir. Benden bu kadar. İlellika. Görüşürüz.